Şimdi bazı mesela arabamı derse gelirken arabamı park ettim. Arabamın el freni çekmeyi unuttum. Arabam geri geri giderken Ayça'nın arabasına çarptı. Şimdi taksiyle bana zarar verdim. Bakın burada hareket hukuka aykırı, haksız fiil teşkil ediyor. Fakat tipiklik gerçekleşmediği için, çünkü taksiyle bana zarar verme suç olarak düzenlenmediği için burada suç oluşmadı. Suç oluşmadı. Bazen tipiklik gerçekleşmiş olabilir. Tipiklik gerçekleşmiş olabilir. Ama fiil hukuka aykırı olmadığı için yine suç oluşmaz. Yine suç oluşmaz. Neden? Çünkü fiil hukuka aykırı olmadığı için. Yani mesela meşru müdafaa sonucunda birisini öldürmek zorunda kaldım. Bakın tipiklik gerçekleşti. Fakat meşru müdafaa sonucunda kendimi savunmak zorunda kaldığım için o kişiyi öldürdüm. O yüzden fiil hukuka aykırı değildir. Hukuka aykırı olmadığı için yine suç oluşmuyor. O zaman dördüncü unsurumuz nedir? Hukuka aykırılık unsuru. Hukuka uygunluk sebeplerinden biri varsa o fiil hukuka aykırı olmaktan çıkar arkadaşlar. Şimdi hukuka uygunluk sebepleri nelerdi? Bunları hatırlıyor muyuz? Hukuka uygunluk sebepleri nelerdi arkadaşlar? Hukuka uygunluk sebepleri. Evet. Hukuka uygunluk sebepleri neydi arkadaşlar? Hukuka, kanun hükmünü ifa. İkincisi hukuka uygun amirin emrini icra. İlginin rızası. Evet, hukuka uygun amirin emrini, evet, hakkın kullanılması. Meşru müdafaa. Gayet güzel. Zaruret hali bir hukuka uygunluk sebebi miydi? Zaruret hali bir hukuka uygunluk sebebi midir arkadaşlar? Hayır, güzel. Değil. Gayet güzel. Tebrik ederim. Evet. Zaruret hali bir hukuk uygunluk sebebi değil. Ceza hukukunda değil. Borçlar hukukunda evet ama oradaki tanım farklı. Evet, hakim ceza hukukunda zaruret durumunda ne karar veriyor? Ceza verilmesine yer yoktur kararı veriyor. Değil mi Büşra'cığım? Doğru söyledin. Evet, ceza verilmesi yer yoktur kararı veriyor. Neden? Çünkü suç oluşmuştur. Fakat kusuru ortadan kaldıran sebepten dolayı faile ceza verilmez diyor. Ceza verilmesine yer yoktur kararı veriyor. Gayet güzel. O zaman hukuka uygunluk sebepleri. Birincisi haklı savunma. İkincisi yani meşru müdafaa. İkincisi ilgilinin rızası. Üçüncüsü kanun hükmünü ifa. Dördüncüsü amirin hukuka uygun bağlayıcı emrinin icrası. Beşincisi ise hakkın kullanılması.
İsterseniz konuşabilirsiniz arkadaşlar. Yani şöyle mikrofonunuzu açıp konuşabilirsiniz. Tamam, mikrofonunuzu açıp konuşup tekrar kapatabilirsiniz arkadaşlar. O tarz yapabiliriz. Evet. Evet. Tamam. O zaman konuşmak isteyen arkadaş hani mikrofonunu açar, konuşur ve tekrar kapatırız. Tamam. Güzel. Şimdi gelelim. Gelelim hukuk uygunluk sebepleri dedik. O yüzden önce bir sorular üzerinden gidelim bu noktada. Şimdi hukuk uygunluk sebeplerinden bir tanesi neydi? Meşru müdafaaydı değil mi? Meşru müdafaa. Şimdi şu soruya bir bakalım. 18. soruya bakalım. Evet, değerli arkadaşlar ne diyorlar? Evet, değerli arkadaşlar ne diyor arkadaşlar? Evet. Denizli değil mi? Neden? Çünkü meşru savunmada bakın sadece şüphe edilen saldırı yeterlidir diyor. Sadece şüphe edilen saldırı değil, gerçekleşmesi muhakkak, tekrarı muhakkak veya gerçekleşmekte olan bir saldırı olması lazım. Meşru müdafaa neydi? Bir kere kişinin gerek kendisine yönelik veyahut da bir başka kişiye yönelik gerçekleşmekte olan, gerçekleşmesi muhakkak veya tekrarı muhakkak bir saldırı söz konusuysa, bu saldırı kişinin her türlü hakkına yönelik olabilir. Kişinin kendisine veyahut da bir başka kişiye yönelik her türlü hakkına yönelik bir saldırı olabilir. Bu saldırıyı def edebilmek de karşı, yani def edebilecek tarzda, saldırıyı def edebilecek tarzda haksız saldırı sahibine karşı savunma hareketinde bulunmuşsak o zaman meşru müdafaa hakkından bahsedebiliriz değil mi? Bir kere meşru müdafadan bahsedebilmek için hukuka aykırı bir saldırı olması lazım. Bu saldırı kişinin gerek kendisine veya bir başka kişiye yönelik hukuka aykırı bir saldırı olması lazım. Hukuka uygun saldırılara karşı meşru müdafaa mümkün değil.
Fiil hukuka aykırı olacak. Tamam. Hukuka uygun saldırılara karşı meşru müdafaa mümkün değildir arkadaşlar. Tamam. Saldırı olacak ama bu saldırı hukuka aykırı olacak ama suç teşkil etmesi şart değil. Bakın saldırının hukuka aykırı fiilin suç teşkil etmesi şart değil. Yeter ki hukuka aykırı olsun. O zaman saldırı sahibi olan kişinin isnat yeteneğine sahip olması şartı aranmıyor, değil mi? İsnat yeteneğine sahip olması da şart değildir arkadaşlar. Yani akıl hastası olan ya da ayırt etme gücüne sahip olmayan bir küçüğün saldırısına karşı da meşru müdafaa mümkündür. Hatta dokunulmazlıktan yararlanan, hani kişi bakımından değerlendirmiştik, bir milletvekilinin ya da diplomatik dokunulmazlıktan yararlanan bir kişinin saldırısına karşı da meşru müdafaa mümkündür arkadaşlar. Şimdi o zaman saldırı sahibinin illaki isnat yeteneğine sahip olması şart değil. Fakat saldırının insandan kaynaklı olması lazım. Zaten hukuka aykırı fiilden bahsedebilmek için insandan kaynaklı olması gerekiyor. Hareketin insana ait olması gerekiyor. Hayvan hareketlerine karşı meşru müdafaa mümkün değildir arkadaşlar. Koşulları varsa zaruret hali söz konusudur. Örneğin ben atıma bindim, ağayı ezmek için üzerine sürdüm. Pınar fark etti, benim kafama bir tane kocaman taş attı. Bakın burada meşru müdafaa var. Çünkü hareket kime ait? Bana ait. Burada hayvan değil bakın. Bana ait olan harekete karşı meşru müdafaa hakkını kullandı. Ama atım otlakta otlanırken bir tane tır geçti. O da şaha kalktı. Birisini üzerine tam böyle ezecek. Saadet fark etti, ateş etti, atımı öldürdü. Bakın burada meşru müdafaa değil. Burada ne var? Zaruret hali var. Tamam. O zaman haksız hayvan hareketlerine karşı meşru müdafaa mümkün değildir. Yani insandan kaynaklı olması gerekiyor saldırının. Şimdi bir diğer husus ise, bakın bir diğer husus ise saldırı kişinin kendisine yönelik de olabilir, bir başka kişiye yönelik de olabilir. Yani bir başka kişiye yönelik gerçekleştirilen saldırılara karşı da meşru müdafaa mümkün. Yine saldırı her türlü hakka yönelik saldırıya karşı meşru müdafaa mümkündür. Her türlü hakka yönelik saldırıya karşı meşru müdafaa mümkündür arkadaşlar. Yani yaşam hakkı, vücut bütünlüğüne ilişkin haklar, işte özgürlüğe ilişkin haklar, konut dokunulmazlığına vesaire.
Her türlü hakka yönelik saldırıya karşı meşru müdafaa mümkündür. Yine tabii ki burada orantı aranıyor muydu? Aranıyordu. Yani saldırıyı def edebilmek de orantılı olması gerekiyor. Yani savunmanın saldırıyla orantılı olması gerekiyor. Fakat orantı aranırken araçların benzer olması şart değil arkadaşlar. Araçlar benzer olmak zorunda değil. Örneğin İzbandut gibi birisi benim boğazımı sıkıyor. Tekme atıyorum, bilmem ne atıyorum, bana mısın demiyor. O anda bıçağı geçirdim, karnına sapladım. Etki etmedik, bir daha sapladım. Elleri açıldı. Saldırı etkisiz hale geldi. Ancak o şekilde. Şimdi benim gibi bir kadının İzbandut gibi birisine yani çok güçlü, kasları gücü yerinde olan bir erkeğe gücü yetebilir mi? Hayır. Ama dövüş tekniklerini biliyorsa tabii ki o zaman ona göre değerlendirme farklı olur. Yine mesela küçük bir çocuk eline sopa aldı. Abla seni döveceğim diyor. Çektim vurdum. Bakın burada meşru müdafaa var mıdır? Hayır. Başka türlü etkisiz kılabilmem mümkünken ne yaptım ben o kişiyi öldürdüm. O yüzden burada artık meşru müdafaa söz konusu değildir. Şimdi meşru müdafada sınır mazur görülebilecek korku, panik, heyecanla aşılmışsa ne diyor kanun? Faile ceza verilmez diyor. Bakın bu meşru müdafaya özgü bir sınırın aşılması halidir. Hepsi için, tüm hukuk uygunluk sebepleri için geçerli değildir. Sadece meşru müdafaya özgü getirilen bir sınırın aşılması hali. Meşru müdafada sınır mazur görülebilecek korku, panik, heyecanla aşılmışsa faile ceza verilmez diyor. Örneğin ben yolda gidiyorum. Yolda gidiyorum, böyle karanlık bir sokak, izbe bir sokak, böyle çok tehlikeli bir sokak. Gece vakti yürüyorum sokakta, ıssız bir sokak. Baba yadigar silah çantamda onu tutuyorum, ne olur ne olmaz diye. O esnada birisi aniden çıktı, bıçağını çekti, beni öldürmek istiyor. Ben de o anda korku, panik, heyecanla belki kolundan veyahut da bacağından vurursam o kişi etkisiz kalabilirim ama korku, panik, heyecanla onu öldürdüm. Bakın burada sınır aşıldı. Fiil hukuka aykırı. Fakat mazur görülebilecek korku, panik, heyecanla aşıldığı için bana ceza verilmeyecek. Şimdi meşru müdafada hakim beraat kararı verirken burada ne kararı verecek? Ceza verilmesine yer yoktur kararı verecek arkadaşlar. Tamam. Meşru müdafaa netleşti mi? Meşru müdafaa ile ilgili sormak istediğiniz bir nokta var mı? Meşru müdafaa ile ilgili sormak istediğiniz bir nokta var mı arkadaşlar? Sesim geliyor mu?
Arkadaşlar sesim geliyor mu? Şimdi geliyor mu? Şu an geliyor mu sesim? Herhalde şu an düzeldi. Son söylediklerim geldi mi size? Çünkü şey dondu arkadaşlar. Görüntü dondu. Son söylediklerim geldi mi? Tamam. Evet. Güzel. Şimdi tüm hukuka uygunluk sebeplerinde sınırın aşılması hali düzenlenmiş arkadaşlar. Şimdi tüm hukuka uygunluk sebepleri için genel bir sınırın aşılması hali düzenlenmiş. Bakın sınırın aşılması cezada indirim veya hafifletici bir sebep olduğu için veyahut da cezayı ortadan kaldıran bir sebep olduğu için sınırın taksirle aşılmasına kanun izin veriyor. Kasten aşılmışsa orada sınırın aşılması hali söz konusu değil arkadaşlar. Sınır taksirle aşılmışsa ancak sınırın aşılmasından bahsediyoruz. Ama kasten aşılmışsa orada sınırın aşılmasından bahsedemeyiz. Çünkü sınırın aşılması cezada indirim sebebidir. Veyahut da ceza sorununu ortadan kaldıran bir sebeptir. O yüzden sınırın aşılması sadece taksirli halini kanun koyucu kabul etmiş. Eğer kasten aşılmışsa artık orada bir sınırın aşılmasından bahsetmiyoruz. Örneğin şimdi nedir sınırın aşılması hali? Şimdi diyor ki kanun, hukuka uygunluk sebeplerinde sınır taksirle aşılmışsa, o fiil taksirli hali kanunda düzenlenmişse kişi taksirden dolayı ceza alır. Cezasında kanunda belirtilen oranlar çerçevesinde indirim uygulanır diyor. Fakat sınır taksirle aşıldığı zaman o fiilin taksirli hali kanunda düzenlenmemişse eğer, o zaman faile ceza verilmez diyor. Çünkü tipiklik gerçekleşmedi. Burası netleşti mi? Sınırın aşılması hali. Netleşti mi arkadaşlar? Evet. Şimdi mesela ben birisini öldürme kastıyla dağa kaldırdım. Silah zoruyla dağa kaldırdım. Daha sonrasında böyle tam öldürme kastı dizlerinin üzerine çöktürdüm. Silahı doğrulttum. Tam öldüreceğim, ateş edeceğim. O esnada bir tane kartal uçtu. Ama muhteşem bir kartaldı. Dikkatimi dağıttı. O kişi bunu fırsat bildi ve elimi büktü, silahı aldı. Beni etkisiz kıldıktan sonra beni öldürdü arkadaşlar. Şimdi burada o kişi açısından baktığımız zaman meşru müdafaa hakkını kullanmış mıdır?
Meşru müdafaa hakkını kullanmış mıdır arkadaşlar? Hayır. Hayır, güzel.
Evet ama aşmıştır sanki.
Sınırı aşmıştır değil mi? Peki burada sınır kasten mi aşıldı yoksa taksirle mi aşıldı?
Kasten gibi duruyor ama.
Kasten aşıldı. O zaman sınırın aşılmasından bahsedebilir miyiz arkadaşlar? Sınırın aşılmasından bahsedebilir miyiz? Sınırın aşılması cezada indirim sebebiydi. O zaman burada bir sınırın aşılmasından dolayı cezada indirim uygulanacak mı? Yoksa yeni bir suç mu var? Yani kasten adam öldürme suçu mu meydana geldi?
Kasıtlı suçtan hani ceza verir.
İndirim uygulanmaz. Yeni bir suç vardır. Evet, kasten adam öldürme suçu var. Tam ceza alır. Sınırın aşılmasından dolayı cezada indirim uygulanmaz. Gayet güzel. Sınırın aşılmasından dolayı cezada indirim uygulanmaz arkadaşlar. Tamam? Anlaştık mı? Ama daha sonra göreceğiz. Mesela haksız tahrikten dolayı cezada indirim uygulanabilir. Ama sınırın aşılmasından dolayı değil. Burada artık sınırın aşılmasından bahsedemeyiz. Kasten insan öldürme suçu meydana geldi. Yeni bir suçtur. Tamam? Şimdi sorulara bakalım. Şimdi 19. soruya bakalım. 19. soru. Evet. Gayet güzel. Başka cevap vermek isteyen arkadaş var mı? Evet. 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 Haksız saldırı herkese yönelmiş olabilir diyor. Haksız saldırı herkese yönelmiş olabilir. Doğru değil mi? Çünkü sadece kendisi kişinin kendisine yönelik saldırılara karşı değil, herkese, yani hiç tanımadığım bir insana yönelik saldırıya karşı da meşru müdafaa mümkündür arkadaşlar. Güzel. Peki 20. soru. Bunu yazmanızı istiyorum. Çete yazmanızı istiyorum. Yani sesli söylemeyin, çizmeyin. Çete yazmanızı istiyorum. Sessizce. Evet, doğru cevabı hepiniz bilirseniz hepinize kahve ısmarlayacağım dersler başladığında.
Evet. Ne diyorsunuz? Evet, değişik seçenekler geliyor. Çoğunluk B diyor ama B diyenler var. A diyen bir arkadaşım var. Tek bir arkadaşım. B diyorsunuz. Dikkatli okuyun soruyu derim B dersiniz. Kahveyi siz bana kahve ısmarlayacaksınız arkadaşlar. Öyle gözüküyor. Dikkatli okuyun soruyu. Evet, A şıkkı iki tane oldu. Pınar ve Cansu A dediler. Diğer arkadaşlar B diyorlar. Bir arkadaş D demişti yanlış yanılmıyorsam. Evet, Ayça da A diyor. Sinan A diyor. A şıkkı artışa geçti. Başka A diyen var mı arkadaşlar? Evet, bakalım. Şimdi aşağıdakilerden hangisi meşru savunma ile ilgili doğru bir ifade değildir diyor. Bakalım E şıkkından başlayalım. Yalnızca saldırıyı gerçekleştiren kişiye yönelik savunma niteliğindeki hareketler meşru savunma olarak nitelendirilebilir. Evet, doğru. Neden? Saldırıyı gerçekleştiren kişiye yönelik savunma hareketinde bulunmuşsak o zaman meşru müdafaa mümkün. Örneğin A beni öldürme kastıyla silah çekmiş. Ben kendimi savunabilmek için onu öldürürsem veyahut da yaralarsam o zaman meşru müdafaa mümkün. Ama A bana saldırıyor, ben de kaçıyorum. Fakat gittikçe yakınlaştı, yaklaştı. Ben de Ayça'nın motosikletini çaldım, kaçıyorum. Bakın burada meşru müdafaa var mı? Hayır, zaruret hali var. O zaman meşru müdafadan bahsedebilmek için saldırı sahibine karşı savunma hareketinde bulunmak gerekiyor, tamam? Şimdi D'ye bakıyorum. Meşru savunmada saldırının hukuka aykırı olması yeterli olup ayrıca suç teşkil etmesi gerekli değildir. Doğru, bundan bahsetmiştik.
Kişi, C'ye bakıyorum. Kişi gerek kendisinin gerekse üçüncü bir kişinin herhangi bir hakkına yönelik saldırıya karşı meşru savunmada bulunabilir. Doğru. Bir başka kişiye yönelik gerçekleştirilen saldırıya karşı da meşru müdafaa mümkün. B'ye bakıyorum. Hem icrai hem de ihmali davranışlara karşı meşru savunmada bulunulabilir. Yani haksız saldırı illaki icrai davranış olmak zorunda değil. İhmali davranışlara karşı da meşru müdafaa mümkün. Örneğin ben Ayça'nın evine gittim. Beni davet etti, gittim. Fakat çıkmamakta direniyorum. Ayça dedi ki artık hocam artık evinize gidin ya bu saate kadar. Hayır dedim, çıkmayacağım. Çıkmayacağım. Hiçbir güç beni buradan çıkartamaz. Bakın ihmali davranışta hukuka aykırı bir saldırıda bulunuyor muyum? Evet. Ayça benim tuttu kolumda zorla çıkarttı. Burada meşru müdafaa var mı? Var. O zaman ihmali davranışlara karşı da meşru müdafaa mümkün. Örneğin doktor hastasını iyileştirmeme konusunda yani acil ameliyat edilmesi gereken bir hastaya müdahale etmiyor. Ölmesi için müdahale etmiyor. Ameliyat etmiyor. Onu zorladık, ameliyat iyileştirmesini sağladık. Bakın burada meşru müdafaa var. Ya da mesela evime gireceğim. Birisi kapımın önüne dikildi. Eve girmeme izin vermiyor. Bakın evime girmeme izin vermiyor. Onu çektim kenara, bindim. Girdim evime. Bakın burada meşru müdafaa var. O zaman ihmali davranışlara karşı da meşru müdafaa mümkün arkadaşlar. Netleşti mi? Netleşti mi burası? Netleşti mi? İhmali davranışlara karşı da meşru müdafaa mümkün. Bunu unutmayalım, tamam? Şimdi gelelim A şıkkına. Haksız tahrikin sebep olduğu hukuka aykırı bir saldırıya karşı meşru savunma mümkün değildir diyor. Bakın biz haksız tahriki görmüştük. Haksız fiilin yol açtığı hiddet ve şiddetler etkisi altında haksız fiil sahibine karşı suç işlenmişse haksız tahrik indiriminden yararlanılıyordu, değil mi? Şimdi şuna dikkat. Haksız tahrikle meşru müdafaa yani hukuka uygunluk sebepleri aynı anda uygulanamaz arkadaşlar. Haksız tahrik hükümleriyle meşru müdafaa yani hukuka uygunluk sebepleri aynı anda uygulanamaz. Bir yerde eğer hukuk uygunluk sebeplerinden biri varsa orada haksız tahrik yoktur. Haksız tahrik varsa hukuk uygunluk sebebi yoktur. Örneğin şimdi diyelim ki birisi beni bıçakladı. 3 gün sonra gittim o kişiyi öldürdüm. Burada meşru müdafaa var mı? Yok. Ama haksız tahrik var. Beni yaraladığı için haksız fiilin açtığı hiddet ve şiddetlerimin etkisi altında gittim o kişiyi yaraladım ya da öldürdüm. Burada artık haksız tahrik var. Meşru müdafaa yok. Zaten saldırı sona erdikten sonra meşru müdafaa mümkün değil.
Peki diyelim ki şöyle olsa, birisi beni öldürmek için silahını çekmiş, ben de onu etkisiz kılabilmek için yaraladım ya da öldürdüm. Burada artık meşru müdafaa var. Burada haksız tahrik yok arkadaşlar. Burada artık ne var? Meşru müdafaa var. Şimdi şuna dikkat. Evet, hukuka uygunluk sebepleriyle haksız tahrik hükümleri aynı anda uygulanamaz. Fakat haksız fiilin, haksız tahrikin sebep olduğu hukuka aykırı bir saldırıya karşı meşru müdafaa mümkün. Örneğin eşimi ben aldattım. Eşim de, bakın haksız tahrikte bulundum mu ben? Evet. Peki eşim de ben onu aldattığım için haksız tahrikin sebep olduğu hukuka aykırı bir fiili beni öldürmeye kalktı. Silahını çekti, beni vuracak. Ben de ne yaptım? Saldırıyı etkisiz kılabilmek için onu öldürmek veya yaralamak zorunda kaldım. Bakın burada haksız tahrikin sebep olduğu hukuka aykırı fiile, yani kişi suç işlemek istiyor ya, hukuka aykırı fiile karşı meşru müdafaa mümkündür arkadaşlar. Anlaştık mı? Burası netleşti mi? Burası netleşti mi? Bakın haksız tahrik hükümleriyle hukuka uygunluk sebepleri aynı anda uygulanamaz. Ama haksız tahrikin sebep olduğu hukuka aykırı saldırıya karşı meşru müdafaa mümkündür. Netleşti. Evet, netleşmiş anladığım kadarıyla cevaplarınızdan. Evet. Bugünlük burada bitirelim arkadaşlar. Bugünlük burada bitirelim. Şu ana kadar anlattığım konulara ilişkin herhangi bir kafamıza takılan bir nokta var mı arkadaşlar? Sormak istediğiniz herhangi bir husus var mı? Herhangi bir husus var mı arkadaşlar? Ben teşekkür ediyorum arkadaşlar. Verim alıyoruz değil mi? Verim alıyoruz değil mi arkadaşlar? Evet. Ben teşekkür ediyorum. Verim alıyoruz. Haftaya hukuk uygunluk sebeplerini bitireceğiz. Kusuru etkileyen sebepleri göreceğiz. Onunla ilgili soruları çözeceğiz. Ama ben size bir şey soracaktım. Kesinlikle tekrar olduğu için konular iyice oturuyor. Artık yani ceza hukukunu kafamızdan çıkartacağız. Hem siz tekrar ediyorsunuz hem biz burada tekrar ediyoruz. İyice oturdu. Gayet güzel. Çok teşekkür ederim Pınar'cığım. Evet. Peki. Şimdi ben bir şey sormak istiyorum size. Sizin sınıfta en son hani örgün eğitim diyeyim artık. Yani normal dershanede ders işlediğinizde en son hangi konuda kalmıştık onu hatırlıyor musunuz? Teşebbüsü işlemiş miydik? İştirak, teşebbüs, suçların içtimanı. Hatada kalmıştık. Hatayı işlemiştik ama değil mi?
Hata.
Üçüncü bölüme geçtik
Suçun özel...
hocam ama daha başlamamıştık.
Tamam, yani hatayı işledik, bitirdik. Ondan sonra şeye geçmiştik değil mi? Suçun özel görünüm biçimlerine. Doğru anladım değil mi? Ses yankılı geldi, o yüzden tam duyamadım.
Evet hocam, yani söylemek istediğim üçüncü bölüme geçiş yaptık. Daha işlemedik tabii. Üçüncü bölümde kaldık yani.
Çok teşekkür ederim Pınar'cığım. Çok sağ ol, var ol. Evet, sayfayı kalmışız.
Rica ederim.
Sinan da öyle diyor. Tamam. O zaman haftaya kusuru etkileyen sebepleri göreceğiz, tekrar edeceğiz. Sorularını çözeceğiz. Sonra zamanımız kalırsa suçun özel görünüm biçimlerini işlemeye başlayacağız. Yani ders anlatımına başlayacak. O yüzden gelmeden önce evime tabii ki misafir oluyorsunuz. Hepinizi misafir edin, başımın tacısınız. Ama derse gelmeden önce ne yapacaksınız arkadaşlar? Suçun özel görünüm biçimlerinde teşebbüsü okuyup geleceksiniz. Bugün de ders bittikten sonra zamanınız varsa da başka bir dersiniz yoksa bugüne kadar işlediğimiz konuları şöyle bir okuyun. İyice pekişsin.